Parıldayan çatal bıçak takımının sırrını veriyorum. Mutfağınız size teşekkür edecek. Öncelikle bir tencere alın ve içine bir litre su doldurun. iki yemek kaşığı karbonat ve iki çay kaşığı tuz ekleyin. Tencerenin kapağını kapatın ve karbonat ile tuz eriyene kadar suyun ısınmasını bekleyin. Şimdi işte sihirli dokunuş, bir yemek kaşığı diş macunu ekleyin. Kısa bir mola. Evet, diş macunu. Karışımın içinde erimesine izin verin. Sonra çatal bıçak takımınızı tencereye yerleştirin ve tamamen suyun altında olduğundan emin olun. Kısık ateşte on dakika kaynatın. Ardından suyu boşaltın ve çatal bıçak takımınızı kurulayın. İşte bu kadar. Çirkin lekelerden arınmış, parlak, paslanmaz çelik çatal bıçak takımı. Kısa bir mola. Hadi bu harika numarayı deneyin ve çatal bıçak takımınızın nasıl parladığını görün. Afiyet olsun.